Selamünaleyküm. Vites teli serimize devam ediyoruz. Elimizde gördüğünüz vites attırıcının telini değiştirmeyi göstereceğim. Bildiğiniz gibi piyasada envai çeşit vites kolları var. Hepsinde farklı farklı vites tel değiştirme özelliği var. Sizlere onları sırayla paylaşmış olacağım. Gördüğünüz gibi. İşleme başlayalım. Bu modellerde arkadaşlar üstte şöyle bir kapak vardır. Bunu gerçi biraz ben burayı zedeledim ama şöyle tornavida yardımıyla şu üst kısımdan bu kapağı yerinden çıkarmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Bunda kolu çıkartıp işleme gerek yok. Buradan işlemi gerçekleşmiş olur. Şu kapağı da şu şekil dikkatlice çıkartıp bunu da şöyle koyalım. Bu orta attırıcı gayet sağlam çalışır. Telimizi alalım. Şu kapalı, hani kol bu şekilde açık, şöyle kapalı pozisyona getirip şuradan telimizi karşıya gördüğünüz gibi çıkmasını sağlıyoruz. Ve bunu şuradan şöyle göstereyim. Şu şekil çekip gördüğünüz gibi bakın. Başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Bu şekil. Sonra kapağımızı alıp şu yerine oturtmamız gerekiyor. Evet. İster bunu bisiklet üzerinde, isterseniz bu şekil kolu çıkartıp rahat bir şekilde vites telini yenileyebilirsiniz. Bunu yerinden çıkarmak için alt tarafta gördüğünüz gibi üç alyan Takıp kolu yerinden çıkartıp bunu da direkt çıkarmış oluruz. Başka bir vites kolu tel değişiminde görüşmek üzere.